Mükemmel biten mükemmel bir plan.
Angelo?
Angelo! Angelo!
<laughs>
Angelo, yardımına ihtiyacımız var.
Listeyi kaybettim.
Neyi kaybettin?
Listeyi.
Hala neden söz ettiğinizi bilmiyoruz.
Listeyi kendinin dolabına saklayacaktım ama... Aa! Büyük bir hata yapıp Manetti'nin dolabına koydum.
Gitti o zaman. Neden bu kadar önemli?
Sınıfımızdaki en yakışıklı çocukların listesiydi.
Tahmin edeyim. Sonuncu Manetti değil mi?
Evet.
Bizim sorunumuz değil.
Angelo, tekrar düşünsek iyi olacak. Manetti sonuncu olmaktan hoşlanmayacak.
Sherwood haklı. O listeyi Manetti görmeden geri almalıyız. Liste.
Akrobat maymun, ben mavi kırlangıç. Çılgın mamuttan iz yok, tamam.
<laughs> Sadece henüz Manetti'yi görmedim diyebilirdin.
Anlaşıldı akrobat maymun.
Pekala, birinci stratejimiz şu. Manetti dolabını açtığında sen kafasını karıştır, ben de listeyi alayım. Bir kabadayının kafasını karıştırmak için bir sürü soru sorarsın ve beyni donar.
Çılgın mamut görüldü, tamam.
Hey Manetti, sence hangisi daha kötü? Limon emmek mi yoksa küflü peynir yalamak mı?
Ne?
Merak ettim de hangisi daha güçlü? Sağ kolun mu, sol kolun mu?
Hı?
Kuşlar neden uyurken daldan düşmezler? Sence balıklar koku alabiliyor mudur? Sinekler yağmurdan nasıl kaçıyor? İki tren A istasyonundan bir de hareket ediyorsa kondüktörün sandviçi ne kadardır? Ispanakta demir varsa neden ıspanaktan araba yapamıyoruz? Söyler misin Manetti?
Ne? Ee,
Donup kaldı. İşimizi görme vakti. Yarım yenmiş kurabiye, eski kağıt toplar. Ee, bu ne bilmiyorum.
Angelo acele et. Normale dönüyor.
Hayır, burada değil. Nerede bu?
ne? Ee? Ben Lola'yla konuşmuyor muydum? Hı.
Listen orada değil.
Nerede o zaman?
Olamaz. Dolapta değilse o zaman kesin çantasında.
Tamam çocuklar, bu da ikinci strateji. Hey! Lola nereye gitti?
Galiba listeyi almaya.
Ispanak mı yersin yoksa dalda mı uyursun?
Anlamıyorum.
Ben de öyle. Hı? Hı.
Aa,
Ne yapıyorsun sen?
aa, ben sadece bakıyordum. Sırt çantan yün mü pamuk mu?
He? Ha, hayır, soru sormayı bırak artık. Hayır, lütfen dur, tamam mı?
Tamam tamam. Bir sakinleştirici al.
Zavallı Lola'nın şansı yoktu zaten. Kabadayıların arkalarında gözleri vardır. İkinci strateji, ninja gibi düşün.
Hı hı. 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 Hı? Aa.
<laughs>
Din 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 din.
Olamaz. Bay Food'un dersi. İçeri girerse işimiz biter.
Hı? Aa. Ha?
Full var.
Yine kazandın.
Listeyi alabildiniz mi?
Hayır. Hala Manetti'nin çantasında.
Doğa kitaplarınızı çıkarın ve mercan resifleri bölümünü açın.
İşte bu. Üçüncü strateji. Denizaltı operasyonu.
Mercan resifleri mercandan oluşur.
Sherwood, bilgisayarını açıp web kamerasını bana ver.
Mercan bitkiye benzer ama bitki değildir. Aslında bir hayvandır. Dünyanın en büyük mercan resifi Avustralya'dadır. Adı Büyük Bariyer Resifidir ve yüz ölçümü Almanya kadar büyüktür.
Ben aşağı iniyorum. Yönlendir beni, tamam mı?
Mercan resiflerine sörfçüler büyük önem verir.
Akrobat maymun, burası kontrol kulesi. Tehlike yok. Tamam.
Hı? Hı?
Ha? Görev iptal, iptal.
Hı?
Sınıf, sessiz olun. Hmm. Dünyanın en büyük mercan resifi Avustralya'dadır. Adı Büyük Bariyer Resifidir ve yüz ölçümü Almanya kadar büyüktür.
Kontrol kulesi ya şimdi ya hiç.
Biraz daha yukarıda. Sağda. Diğer sağında.
Evet.
Neler oluyor? Angelo nerede?
Sadece ayakkabımı bağlıyordum. Görev tamamlandı. Pekala, listeyi geri vermeden önce bakalım kaçıncı sıradayız.
Tabii ki birinci benim.
<laughs> Şaka yapıyorsun değil mi?
Sadece kızlar görebilir.
Ama bu kadar gizlice nasıl gelebildi?
Merak etme, erkekler görmedi.
Ah, güzel. Ucuz atlattık. En yakışıklıyı kimse bilmemeli.
Gerçekten size göstereceğimizi mi sanmıştınız?
Mükemmel bir